Bilmektir aslında bütün mesele. Hayatı anlamak, insanı çözmek, kalbi tanımak, hepsi bir şeyi gerçekten bilmeye bağlıdır. Çünkü bilmek sadece akılla olmaz. Kalple, vicdanla, tecrübeyle, hatta bazen canın acıyarak öğrenirsin. Çok sevebilmek mesela, bu herkesin harcı değildir. Bazısı sever gibi yapar, bazısı çıkarı kadar sever, bazısı yalnız kalmamak için. Ama gerçek sevgi, karşılık beklemeden, sahiplenmeden, ezmeden, yormadan yaşamaktır. Seni yücelten, sana güç veren, kalbine huzur veren sevgidir. İnsanı büyüten de, insan yapan da budur. Dürüst olabilmek de bir erdemdir. Kimileri dürüstlüğü süs gibi taşır, işine geldiğinde takar, geldiğinde çıkarır. Oysa gerçek dürüstlük, kimsenin görmediği anda bile doğru kalabilmektir. Kendi vicdanının önünde eğilmeden durabilmek, yalanın kolay olduğu yerde doğruluğu seçmek. İşte karakter orada belli olur. Saygı duyabilmek de önemlidir. Sevmediğine bile saygı gösterebilmek insanın kalitesidir. Fikir ayrılığı, inanç farklılığı, hayat tarzı hiçbiri saygısızlığı haklı çıkarmaz. Çünkü saygı insanın kendi değerinin yansımasıdır. Kıymet bilebilmek ise bir insanın gerçek olgunluğudur. Yanında duran insanın, verilen emeğin, edilen duanın, gösterilen sevginin kıymetini bilmek, bunlar öyle kolay öğrenilmez. Kıymet bilmeyen en büyük nimeti bile kaybetmeye mahkumdur. Ve işte bütün bu satırların özeti bilmektir mesele. Sevebilmek, dürüst olabilmek, saygı duyabilmek, kıymet bilebilmek. İnsan olmak için önce bunları öğrenmek gerekir.